Gereği yapıldı. Türkiye yüzyılı devam ediyor. Şimdi gelin beraber bir empati yapalım. Diyelim ki anneniz kalp krizi geçiriyor. Tabii ki Allah gecinden versin. Tabii apar topar ambulansa bindirildi. Hastaneye götürülmeye çalışılıyor. Çok kritik bir an. Hıp hızlı giderken bir anda ambulans yavaşlıyor. Hatta duruyor ve bu sırada da kalp krizi geçiren anneniz hayatını kaybediyor. Peki neden duruyor bu ambulans? Çünkü birileri ambulansın önünü kesiyor. Neden? İçinde hasta olduğuna inanmıyormuş paşam. Bununla da sınırlı kalmıyor. Şoförü darp ediyorlar. Hem bir insanı yaralıyorlar hem de bir insanın ölümüne sebep oluyorlar. Hatta ve hatta bunu yaparken videoyu çekip sizi şikayet edeceğiz demekten de geri durmuyorlar. Tüm bunların sebebi ne biliyor musunuz? Az önce söylediğim gibi paşamın keyfi öyle istedi çünkü. Şimdi o elemana ne yapmak isterdiniz? O ambulansın içinde ölen de birinin annesiydi, kız kardeşiydi, ablasıydı. Şimdi biraz karışık anlattım ama olay Bursa'da gerçekleşiyor. yüz on iki çalışanları aynı anlattığım gibi hastaneye yetiştirmeye çalışıyorlar kadını. Ve videoda da göreceksiniz tabii darp kısımlarını ben koymayacağım. Babası ve oğlu önünü kesiyorlar. Oğlu tutuklanıyor, babası da serbest bırakılıyor. Bu da gereği yapıldı şeklinde paylaşılıyor. Şimdi burada şu soruyu sormak istiyorum. Ambulansın önünü kesen baba, şoförü darp ederek zaman kaybından hastanın ölümüne sebebiyet veren oğlu. Baba ambulansın önünü kesmemiş olsaydı belki hasta ölmeyecek, darp edilen şoföre de on iki tane dikiş atılmamış olacaktı. O zaman babanın bu noktada serbest kalması ne kadar doğru? Şimdi şunu unutmayın. Teröristlik sadece dağa çıkmakla olmuyor arkadaşlar. Bunu daha önce de söylemiştim. Terörizm eskiden dağlardaydı. Tabii ki şehirde de magandalar vardı, ambulansın önünü kesenler yok muydu? Bu ilk vaka değil tabii ki. Ama artık tamamıyla şehrin içine sirayet etmiş durumdalar. Ve bu dağdaki çatışmalardan daha korkunç geliyor kulağa. Çünkü az önce gördüğünüz gibi savunmasız insanlar var. Orada ambulans şoförü üzerine iki üç kişi çullanırken ve arkada da ölmek üzere olan bir hasta varken bunlara karşılık veremez. Orada kavgaya tutuşamaz. En acayibi de rahatlıkları arkadaşlar. Ya da bir yerlerden aldıkları güven diyeyim. Bunu da şöyle açıklayayım. Kendisi S Y K Tekstil'in sahibi, ambulansın önünü kesen. Ve bilin bakalım ne yapmış zamanında. Bursa'dan AK Parti milletvekili aday adayı olmuş. Gerçekten şaşırdınız mı? Valla ben şaşırmadım. Demek ki cebindeki parayla, arkandaki güçle, çoluğuna çocuğuna verdiğin terbiye ölçülmüyormuş. Olansa o ambulansın içindeki kadın oldu arkadaşlar. Dediğim gibi maalesef hayatını kaybetti. Türkiye yüzyılı devam ediyor. Diğer bir olaya geçelim. Malatya'da bir esnaf haraç isteyen zanlı D A'ya direnince falçata ile şah damarının altından yaralanıyor. Yine tabii ki o görüntüleri koyamayacağım ama güvenlik kamera görüntüleri de var. Yani her şey sabit. Ayrıca kişinin daha önce de gasp sabıkası olduğu iddia ediliyor. Yani iddia ediliyor diyorum. Elimde bir belge olmadığı için. Yoksa bu elemanın ben ondan az sabıkası olduğunu düşünmüyorum. Şimdi asıl bomba burada geliyor. Elemana ne oldu sizce? Serbest bırakıldı arkadaşlar. Ve gerçekten hiçbir ana akım medyada görmedim ben bu haberi. Hiçbir yerde haber olmadı. Malatya'nın lokal bazı haber sitelerinde gözüktü. Birkaç Twitter sayfası, o kadar. Şimdi burada sormak istediğim soru şu. Birincisi haraç suçu var. Haneye tecavüz var. Kasten adam öldürmeye teşebbüs var. Çünkü bilinçli olarak şah damarına falçatayla hamle yapıyor. Üç tane suçu ben saydım. Belki daha bilgili hukukçular bunu arttırabilir. Videonun sesi yok ama mutlaka işin içerisinde Küfür, hakaret, tehdit falan da vardır. Ki adam zaten haraç keseceğini söylüyor. E şimdi bu kadar suç işlemiş bir adamı kameralarla sabit bir şekilde, yani kanıt falan zaten var. Görüyorsun, yakalıyorsun ve serbest bırakıyorsan bu şu anlama gelir. Sen bu ülkede gayet tabii ki gidip bu adamlardan para alabilirsin. Mafya gibi bu ülkede takılabilirsin. Devlet içinde devlet oluşturabilirsin. Çünkü bizler sizi yakaladığımız halde serbest bırakıyoruz. Yani sizin bunu yapmanıza izin veriyoruz. Adam da der ki, evet tabii ki yapabilirim. Ben buranın mafyasıyım. Ben buranın haraç kesicisiyim. Bu bakkalın tonla vergi ödediği yetmezmiş gibi bir de buradaki mafyalara para vermesi gerekecek tabii ki. Siz ne sanmıştınız? Devlet bana dokunabilir mi? Devlet bana dokunamaz. Beni yakaladığı halde serbest bıraktı bir de. Şimdi böyle bir özgüveni devlet suçluya verirse suçlu da bunu tabii ki kullanır. Sormak istediğim soruysa öncelikle hukukçulara, ardından İçişleri Bakanlığı'na, ardından Adalet Bakanlığı'na, en sonunda da Cumhurbaşkanımıza. Sayın bürokratlar, sayın milletvekilleri, sayın bu konuyla ilgilenen savcılar, hakimler, her kimse. Bu adamın serbest kalmaması için daha ne yapması gerekiyor? Lütfen bana anlatın. Lütfen halkımız bilsin. Yani deyin ki bu adam bu adamı öldürmüş olsaydı belki o zaman tutuklardık. Biz de diyelim ki tamam, bu ülkede adalet böyle işliyor. Az önce saydığım suçların hepsi apaçık ortadayken ve kanıtlarla sabitken bu adamın içeriye atılmamasındaki sebep tırnak içinde arkasındaki güçler midir? Mafya olduğu için midir? Peki bu ülke mafya ülkesi midir? Peki Sayın Ali Yerlikaya, gereği yapıldı şeklinde paylaştığınız videolar yalnızca Twitter'da çok fazla ünlü olunca mı paylaşılıyor? Mesela bu olay hakkında da gereği yapıldı şeklinde bir tweet gelecek mi? Gereği yapılacak mı ya da? Diyelim ki gereği yapıldı. Peki adama sormazlar mı? Bu adamı normal hukuk sisteminde serbest bırakmıştınız. Twitter'dan gelen tepkiler sonrasında mı gözaltına alıyorsunuz? Türkiye yüzyılı dediğimiz şey bu mu gerçekten? Durun durun, bitmedi arkadaşlar. Zaten bitmez yani, burada söylemek istediğim çok fazla şey var ama başka bir olaya geçiyoruz sadece. İstanbul Beyoğlu'nda bir ruh hastası polisin boynuna kesici aletle saldırı gerçekleştirdi. Ardından da oradan koşarak uzaklaştı. Şu anda benim videoyu kaydettiğim saatlerde herhangi bir yakalandığına dair haber gelmedi. Ancak daha öncesinde de bu şahsın uyuşturucu madde kullanmak, insanların huzurunu bozmaktan suç kayıtları olduğu ortaya çıktı. Şahıs psikolojik tedavi de görüyor ve bunlara rağmen serbestçe gezebiliyor. Aramızda, Taksim'de, Türkiye'nin belki de en turistik bölgesinde. Bakın yıllardır Taksim'e gitmiyorum arkadaşlar. En sonunda galiba bir buçuk sene önce falan gitmiştim. Neden gitmiyorum biliyor musunuz? Taksim o kadar bozuk bir yer ki, o kadar güvensiz hissettiriyor ki. Hatta cumartesi pazarları artık sokağa çıkmamaya başladım ben. Böyle kalabalık turistik yerlerden özellikle uzak duruyorum. Çünkü gördüğünüz gibi herhangi bir akıl hastası, manyak, yok seksen tane suç kaydı olan bir suçlu gelip sokağın ortasında keyfince, yani isterse o an kafasına eserse bana saldırabilir, bana bir şey yapabilir. Bunun anksiyetesiyle yaşamak gerçekten çok zor. Ve daha önemlisi, geçtiğimiz günlerde El Salvador'dan örnek vermiştim. El Salvador'da gelen adalet reformunun ardından suç oranlarının inanılmaz düşmesiyle alakalı bir örnekti o. Bugün de ülkemizden bir örnek vereceğim. Tabii ki suçla alakalı bir şey değil. Ancak cezaların artmasının İnsanların üzerindeki etkisini çok güzel görebileceğimiz bir örnek. Şu anda arkadaşlar Bolu'da şöyle bir uygulama var. Yere çöp atmanın cezası on beş bin lira ve Bolu sokaklarından size on bir saniyelik bir video bırakacağım buraya. Gördüğünüz gibi sokaklarda bırakın çöpü, herhangi yerde bir tükürük, balgam, hiçbir şey yok. Gayet düzenli ve güzel gözüküyor. Bolu Belediye Başkanı'nı ben buradan ayrıca tebrik etmek istiyorum bu konuda. Aslına bakıldığında on beş bin lira yere çöp atmak için çok büyük bir ceza. Bu ülkede asgari ücret on yedi bin lira diyorsunuz ama e, cezalar yüksek olunca insanlar da uymak durumunda kalıyorlar. Ve gerçekten Bolu'da şu anda sokaklar bal dök yala hale gelmiş. Şimdi insan gerçekten serseri bir yaratıktır ve onu kontrol altına almak için bazen regülasyonlar gerekebilir. Özellikle psikopatlar konusunda. İnsanların huzurunu kaçıran tipler konusunda. Bizim de bu noktada istediğimiz şey devletin varlığını daha ağır bir şekilde göstermesi. Hani devletçi bir ülkedeyiz ya, herkes vatansever, devletini falan seviyor ya. Hani en ufak ileri geri konuştuğumuzda terörist ilan ediliyoruz, işte ne bileyim gözaltına alınıyoruz falan ya. O zaman şunu söylemek istiyorum. Madem devletimiz bu kadar güçlü, büyük, ya şu suçlulara da lütfen o büyüklüğünü göstersin. Malatya'da yaşanan olay, Bursa'da yaşananlar, Beyoğlu'ndakiler ve dahası. Bugün gösterdiğim üç olay sadece ama çok daha fazlası var biliyorsunuz zaten. Devlet lütfen artık bunların üstüne çöksün abi. Hani bir şeylerin değiştiğini hissedelim. Bunu istiyorum sadece. Diyelim ki tamam ya, kötü olaylar yaşanıyor ama devlet değişti abi. Gerçekten bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Gereğini yapıyorlar. Şu an bunu diyebilecek bir noktada değiliz maalesef. Gördüğümüz örnekler bu şekilde. Bu arada bu noktada Mustafa Sarıgül'ü de eleştirmek istiyorum. Geçen bir video paylaşmış. Hala af bekleyenler var falan diye. Yani böyle bir ortamda böyle bilinçsizce bir video yayılması bir siyasi tarafından, hani neresinden tutsanız elinizde kalan bir durum. Ulan zaten bu aflarla beraber dışarı çıkanlar şu anda bu suçları işleyenler. Hiç gördünüz mü bu denli büyük suçlar işleyip de daha önce suç kaydı olmayanlar? Hayır, daha önce suç kaydı olanları saldılar diye zaten sokaklar şu anda bu halde. Ve Mustafa Sarıgül de çıkıp diyor ki sırf birilerinden oy devşirebilmek için, artık neyin oyunu devşirecekse onu da bilmiyorum ama af bekleyen binlerce insan var. Çıkmasınlar kardeşim. Af falan olmasın. Hatta daha fazlası içeri atılsın. Hapishanede yer yoksa daha büyük hapishaneler inşa edilsin. Gerçekten bunu istiyorum artık. Böyle bir dönemde böyle bir bilinçsizlik de Mustafa Sarıgül'den açıkçası beklemezdim. Gerçi Sarıgül'den pek çok şey beklemezdik ama yaşandı. Daha bugün Türkiye'de yaşanan üç skandal olay bu şekildeydi arkadaşlar. Türkiye Yüzyılı tam hız devam ediyor. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Güvende kalın. Hoşça kalın.